Oy gol lan gol lan gol lan gol. Gole bak be. Selam, ben meistan ve bugün sizlerle birlikte V R'da bir futbol oyunu oynayacağız. Ben bu oyunda bayağı iyiyim. Abartmak gibi olmasın. Klipleri, klipler gelsin. Derece zeminin adamı.
Attention à la travailler.
Ya
De Kanayan. Arda Güler. Mais non, il n'est pas sérieux, ce garçon.
Ve bu oyunun Türkiye'de hiç videosu yok. Sadece bir tane var. O da çok profesyonelce değil. Ben bu oyunun Türk komedisini oluşturmak için buradayım. Ve oluşturacağım. Küçük bir antrenman yapacağım ben. Arkada oynayacak o. Siz o işte. Biraz oyunun mantığını anlayın diye biraz da anlatacağım tabii ki de. Ayaklar şöyle oluyor. V R'ın kolları var bildiğiniz gibi. O kollarla hareket ediyorlar. Bastığın zaman işte şu, şu şey oluyor falan o şekil. Topa vuruyorsun, top gidiyor. Çok basit bir mantık yani aslında. Anasını gibi gol atıyorum beyler. Lan gel. Vur koyayım. Ha şu ya. Ben sağ ayak olduğum için sağımda daha iyi oynuyorum. Ananı s- düşüyordum lan. Geniş alan lazım biraz bunun için. Bir de gerçek hayatta harbiden gerilmeniz falan lazım. Ya da hareket etmeniz lazım. Çok o yüzden klas bir oyun bence. Aha gol lan oğlum, değil dedim ben. Plase işi çok zor ya. Bak plase atmak için topu böyle yapman lazım. Yani şöyle bir şekilde vurman lazım topa. O da çok zor. Ve kol harbiden acıtıyor ya. Ya oğlum. Vur şu topun şurasına. Amına koyayım. Tam şu açı. Vurdun mu? Gol de ya. Gol. O da değil ama. Gol değil. Şöyle vuracaksın işte ya. Budur yani. Bu kadar basit. Zınk zınk. Zınk zınk. Zınk.
Parte Cristiano.
Ay ne diyorsun ya? Vallahi bu, ben bu vuruştan sonra daha devam etmek istemiyorum. Hadi online moda gerek. Bir oda oluşturma Tycoon. Oğlum şarkı açtım, ses çok fazla lan. Hoppa. Gol. Evet, direkt quit attırdık. Killer mı? Hmm, uzaktan mı deneyecek, ne yapacak? Üstüne falan mı gelmemi istiyor? Dene artık. Hoppa. Of ulan bir falso alsaydı var ya ne goldü. Oyunun fizikleri leş gibi olduğu için rastgele de falso olabiliyor yani. Çok da uğraşmaya gerek yok. Oh tamamdır, değilmiş.
Ya böyle hayvan gibi abanırsan uçar gider sağa sola. Topu seviyor adam oğlum, mal mı? Oradan bir çeksene direkt. Çek çek. Lan mal gibi vurdu salak. Ayağımı dışarı vursam ne olur lan? Var mı var öyle gollerim? Bu ne? Bu ne? Lan nasıl değil lan? Lan gol, evet gol, tamam sayıldı. Ananı! Ananı! Lan be oğlum hayvan gibi iyi gol atıp beleşten yedim. Ulan oğlum o golden sonra beleşten yeme ya. Top nerede lan? Amına ne yapıyorsun sen burada ya? Ne yapıyorsun ya? Ananı ya. Korner. Ağzını sıçayım. Vur artık vuracaksan. Tek başına değil mi bu adam? Tamam aldım ayağından gidiyorum. Gidiyorum lan dingil benle gelme takımdaki. Vur artık. Amına boş kale kaçırdım ya. Normalde sesli konuşma da var da açmıyorum ben. Çok fazla ses kalabalığı olduğu için. Ah, attım lan. Ha, ha çalım mı deniyorsun sen bana? Ananı vallahi yedim lan. Vallahi yedim çalımı da. Anasını çalımı da yedim. Bu ne işe yarıyor acaba ya? Bayramlık ağzımı açtıracaklar bana lan. Yürü git ya. Ama koyduğum top şuna değdi ya. Bunlar ne yapıyor oğlum bir de? Kalın kalın A F K kal. Kal kal iyice kal. Kal lan kal lan lan kal lan. Lan at lan. Ha attı ya. Mal boş topu bile süremiyor ya. Aha. Kırmızı oldu dingil. Çok iyi. Ananı s**, vallahi yedim lan. Hop. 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 Aynen. Ne aynası lan? Lan yürü lan yürü. Gol. Sadece burnumu gösterme sevinci işi. Hop. Hop aldım. Ayağımın tersiyle ananı top boşluktan sekti. Önüme al lan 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 lan. Tamam tamam tamam.
Attention, la frappe travaillée de Kanayan.
Hop gol. Gol gol gol.
Arda Güler. Mais non, il n'est pas sérieux ce...
Ta şuradan attım. Ananı ben de boşluktan, ben boş kale atamıyorum. Ayağımın tersiyle şuradan güzel bir gol gelir mi peki? Vallahi gelemedi ya. Şöyle güzel bir şey var aklımda. Çok çok bok gibi vurdum. Hop indirdim. Hop bir daha indirdim, gol. altı üç oldu oğlum maç. Çıktı. Quit attırdım adama. Evet. Hala adam bekliyoruz. Ne yapsam ben öyle bir yere girsem. Hop tamam. Gol. Bir işe yara serisinden. Tamam. Çalımı engelledi. Hop ben aldım onu. Çalımlamaya gidiyorum. Ne oluyor lan? Ha, attım attım tamam. Top yerden sekti bir an şok oldum. Very bad diyen adama bakalım. Ben de çok kötüyüm kanka al. Vay amına. Top nerede lan? Ana havadaymış. Hoppa. Lan hadi ya. Sürsem gol ya. Heh gol. Hat, hat-trick yaptım hat-trick. Ne yapıyorsun oğlum? Bu adam skill deneme videosu falan mı çekiyor? Ne yapıyor?
<clears throat> Hadi al oyna sen onunla. Aha. Hoppa. Engelledim. Gol. Çık lan. Ha tamam. Ananı. Lan al lan al. Yanlışlıkla pas attım zaten. Hop ne yaptın lan? Tamam paslı oynamaya çalışıyorlar da belli ki bu mal pas alamıyor. Boşta kalan topu direkt kurtardım. Çek çek o yetişemem. Ne yaptı? Salak. Ben oraya yetişemem. İstediğim şey olsa çok havalı olacaktı. Böyle diye gidecekti. Top da olmadı o işler. Anın lan top boşta kalmış. Çıktı zaten gol kick. Oy ah lan beşi atıyordum. At lan at lan beş sıfır olsun. Oğlum olamadı. Lan at. Attı vallahi beş sıfır oldu. Aldın lan aldın. Tamam aldın. Bende kalır. Ama çok kalır yani o kadar da uçmasın. Aha. Amına koy. Bende o. Ne yaptı lan? Tamam çıktı. Bir dakika. Oy gol lan gol lan gol. Lan gol. Gole bak be. Oğlum ayağımın dışını ne güzel kullanıyorum ya. <laughs> Dediğim anda. Nazar dedi ya beyler. Ente ente. Çaktırmayın çok da. Gol lan gol. Vay. Kitlenme amına koyayım. Oh. Ne koyayım nereye gitti adam yok oldu. Tamam sol kumandayız. Pil taktırmak lazım. Hayvan gibi pil yiyor bu kumandalar ya. Boşta kaldı. Vururum lan. Nereye vuruyorum ama. <gasps> Aa! Neyse maç sekiz sıfır zaten. Durduramadım lan topu şaka gibi. Lan topun altına giriyor. Sağa sola gidiyor zaten. Oyunda böyle bok gibi bir şey var. Buna bırakıyorum. Al sen oyna. Hoppa. yedi üç. Gayet iyi bu arada. Zaten on sıfır olmuyor bu oyunda da. Çıktı mı lan benim takımdaki çıkmış. Evet tek başıma sıçacağım şimdi ben, iyi izle. Tamam sıçmadım. Onlar sıçtığı için onların şeyi bir avantaja çevirip şuradan bir plase deneyeceğim. Şunu bir dur dur. Hoppa. Amına koyayım ya. Alttan görüyorum nerede olduklarını da birazcık oyun kullanması zor.
Attention à la frappe préparation de Kanayan.
Bayağı çok iyi.
Arda
Kullandım lan ya doksana. Uf. Vallahi adam da atıyordu doksana, son anda çıkardım. Vuracak boşta kalan topa. Ettim kontrol lan, kendi kalesine attı salak. Ne yapıyorsun ya? Aptal ya. Ya kendi kalesine attım, o kadar uğraştım. La bir de çıktı ya. At kendi kalene çık tabii, göte bak. Anam gol mü lan? Lan değilmiş.
Hoppa. La oğlum çıkın gidin hayatımdan. Yerden değil ama işte. Ne yapıyorsun lan mal? Tabii ben de ayrı mal olduğum için sıçtım hemen. La oğlum ne güzel golü attım. Mal gitti kendi kalesine attı direkt ya. Lan al al. Wow. Wow. Aha geldi. Amına ananı. Amına ananı. Lan oğlum şut çekemiyorum. Ananı bir de çalım yedim. La bu nasıl çalım ya? Uzaya attım. Lan uzaklaştır şunu. Oğlum vursana lan, bir topla vuramıyorsunuz. Amına ke. Yapacağın şey şu ya. Vur lan. Oğlum öyle değil ya. Hacı mı? Ana adam aşırtma attı valla. Çaktırmayın o gol. Hiç olmamış sayalım lütfen. Aha. Ah ulan be havadan git artık ya. Aldın onu. Hacı al lan onu. Ananı ben çok fena şey yedim. Vurdum lan lan indirdim lan. Lan o hayır. Boş kale kaçırdım. <laughs> Sıçacağım ya. Şu oyunda boş kale kaçırmadığım bir gün yok benim herhalde. Hacı gidiyor topun başında. Al sana hacım. Süper Lig var lan oyunda aslında da. Yani katılması falan birazcık zor iş. Ya siktir ya. Bir de beni almazlar gibime geliyor bu oynayışla. Gerçi beni alırlar lan. bin yüzlük adamlar vardır muhtemelen. Adam yerin dibine girdi. on numara formasıyla topun gerisinde. Tamam. Hacıcım dur bir dakika. Gol. Gol gol lan gol. Ah direkt. Vallahi direkt. Lan neyin zamanını geçiyorsun? Şurada kalmış üç saniyeniz. Bitti. iki bir kazandım. Karşıda hızlı oyun seven tayfa var. Derken paslı oyun seven de bir tayfa görüyorum. Ananı topu bacak arası geçiremedim adamdan. Top nerede? Aha. Al lan al. Lan al oğlum ya. Ne oluyor ya? Tamam çıktı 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 çıktı. Hoppa. Ah ulan. Tabi ayı gibi gelince top durdurdu direkt. Araya girer miyim? Vallahi girdim. Ananı giremedim. <gasps> Tamam tamam tamam. Östü lan. Ah. Amına ya bok gibi vurdum. Gir lan araya. Hacı. Ah ulan hacı. Ananı ne yaptım ben? Hayır sıçtım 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 sıçtım. Buradan ayak dışı deneme işi. Ne dediniz beyler? Vallahi gol. Ah ulan. Vur. Gol lan. Lan gol ya. Sonunda bu kadar. Topu sektire sektire götürüyor götü ya. Adam akıllı sürsene şu şey yaptığımın topunu. Lan önüm önünde kaldı, ne yapıyorsun? Anam paslara bak. Bir de bunlar pas yani. <gasps> Yiyeceğiz lan, yedik ya. Golü de ben attım gözüküyor. Bekleyin lan siz. Amına <gasps> Hassiktir. Ulan oğlum ne kötü oynuyorum lan. Hayır gol lan gol lan, bu gol mü? Lan değilmiş.
Ha nereye vuruyorsun mal? Ayağının düberine sokayım ya. Anla. Lan al artık, al şunu ya. Oğlum al sana ya. Sen ne boka yarıyorsun ya kalede? Ya senin vuracağın topa sokayım ben ya. Ondan mı ya? Engelledim. La top nerede? Top buraya nasıl geldi oğlum? Ya vurma diyorum gerizekalı ya. Şu mal yüzünden yedik yine ya. Vurma diyorum, vurma vurma. Ya sen aptal bir o. Çıkarın beni buradan ya. Büyük arenalara gitmek istiyorum ben. Bakayım büyük arena kapanmış, arena kapanmış. Arenayı da s- siz de s- oynamıyorum ama. Lan sabah diyeyim büyük arena yok ya. Sıkıldım ya. Yeter sabah sabah. Çıkı çıktı bu iş. Görüşürüz arkadaşlar.